Kurumu'na geliyoruz. Ben bir hukukçu olarak, bir yurttaş olarak, bir siyasetçi olarak gözlemliyorum, izliyorum. Türk Hava Kurumu bir defa iğdiş edilmiş vaziyette. Biz çocukken bir zarf gelirdi okullara zaman zaman. İki dönemde, bir güz döneminde, bir bahar döneminde böyle saman kağıdından bir zarftı. Kızılay ve Türk Hava Kurumu için onun içine ne kadarsa bir para koyardık. Ailemizin bütçesinin yettiği kadar bir para koyardık ve gönderirdik. Kurban bayramlarında kurban kestiğimizde o kurbanların derilerini Türk Hava Kurumu'na bağışlardık.
Derisini.
Şimdi ihale Türk Hava Kurumu'nda kaldı. Hangi ihale? Sakın zannetmeyin ki yangın söndürme ihalesi. Başarısızlığın ihalesi Türk Hava Kurumu'nda kaldı. Dün Cumhurbaşkanı çıktı dedi ki bizimle ne alakası var kardeşim? Türk Hava Kurumu becerememiş.
Türk Hava Kurumu Yunanistan'a mı bağlı? Ya da başka bir ülkenin kurumu mu? Yani.
Becerememiş dedi ya. Yani tam 19 yılın devamı. Evet. Eğer başarılıysa Tayyip Erdoğan yaptı, AK Parti iktidarı yaptı. Başarısızsa herhangi bir kurum yaptı, devlet yaptı, üstüne atabiliyorlar. Şimdi izleyenlerimizin dikkatini çekmek istediğim bir silsile var. Geçen yıl bu zamanlar Türk Hava Kurumu'nun kayyum başkanı bir açıklama yapıyor. Diyor ki bizim elimizde 9 tane uçak var.
Cenap Aşçı, Türk Hava Kurumu'nun kayyumu.
Evet. Evet. Düğüne değil nikaha giden kayyum. Diyor ki elimizde 9 tane var. Benim oğlum bu sene ilkokula başlıyor. Onun ve arkadaşlarının anlayacağı şekilde <laughs> anlatıyorum.
Evet.
Bunun diyor 3'ü yok. Bunun diyor 3'ü kullanılmaz halde. Ne zaman diyor? Geçtiğimiz yıl bu zamanlar. 6 tane var diyor. Bu 6 tanenin ikisini 150 bin dolar birine, 150 bin dolar birine harcarsak bunları da havalandırabiliriz diyor. 4 tanesi de zaten hali hazırda havalanabilir durumda diyor. 300 bin dolar para vereceğiz. 6 tane yangın söndürme uçağımız olacak. Bu müthiş bir şey. Bu yangın söndürme uçakları yaptığım araştırmalara, aldığım bilgilere göre çok kıymetli. Dünyada 125 tane var bunlardan. Sipariş üzerine yapılıyor. Bugün hadi yapın dediğinizde 24 ay sonra size teslim ediyorlar. Demek ki Türkiye'nin elinde 6 tane sağlam yangın söndürme uçağı olması müthiş bir şey. Çok önemli bir şey. Peki geçen sene bu zamanlar bunu öğrendik biz. Geliyoruz bugüne. Bugün diyor ki aynı Türk Hava Kurumu kayyumu yalnız diyor bu uçakları havalandırabilmemiz için bize 4 milyon dolar lazım diyor. 4 milyon doları şöyle bir çarpıyorum. Kabaca 35 milyon lira yapıyor. Zırt pırt hani IBAN gönderiyorlar ya. Bakın eğer 6 tane uçağımızın havalanacağına Bu millet ikna olsun, 35 milyon parayı çok kısa bir sürede, bence yarım günde toplar verir. Ama kime? Bunlara vermez. Niye vermez? Geçtiğimiz yıl bu zaman 300 bin dolar lazımdı diyor. Şimdi 4 milyon dolar lazımdı diyor. Tamam, bu da olabilir.
O da kabulümüz, o da bulunur yani.
Tamam ya, 4 milyon dolarsa 4 milyon yeter ki yanmasın. Yani yeşil vatan yok olmasın. Bu da kabulümüz ama bu arada bakan çıkıyor diyor ki bir dakika öyle değil o. Kuşlar yuva yaptı diyor. Hatta Vizontele'den espri yapıyor. Motor yok, akü yok, kaput açık falan gibi. Bu arada Cumhurbaşkanı da diyor ki ya bunların hepsi yalan söylüyor. Bunların hiçbiri yok. Ortada uçak muçak hiçbir şey yok.
Kuşlar da yok, yuva da yok.
Kuş yok, yuva yok, akü yok, hiçbir şey yok.
Maalesef.
Biz daha bu uçakları 2016 yılında İsrail'e göndermişiz ve dünyada bu uçaklarla aynı model uçaklar <clears throat> uçuyor, söndürüyor. Şimdi Portekiz'e de
Portekiz'e de göndermişiz. Ve teşekkür etmişler. Yani sevgili Akdoğan, ben Türk Hava Kurumu olayında bir tank palet fabrikası olayı görüyorum.
kesin.
Yani bu hakikaten yani sizlerin yani didik didik edip böyle yani bu kurumu bu hale nasıl getirdiniz? Yani bu ülkenin en can alıcı kurumlarından, en önemli kurumlarından biri. Bunun hesabını sormak gerekiyor.
Biraz didikliğim izin verirseniz çok kısa sürede. Geçen yıl diyorlar ki 1 Haziran'la 31 Ekim arasındaki 153 günde bize yangın söndürme uçağı lazım. Bir, yangın söndürmek için biz neden ihaleye çıkıyoruz? Yani bizim Türk Hava Kurumumuz yok mu? Askeriyemiz yok mu? Kurumlarımız yok mu? Var.
Ki ilk defa oluyor bu. Yani yangın söndürme.
Biz niçin ihaleye çıkıyoruz? İhaleye çıkıyoruz. Altını çiziyorum. Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının su taşıma kapasitesi 4900 litre. 4900 litre. Tesadüfe bakın ki ihale şartnamesinde diyor ki 5000 litre olacak.
Hı hı.
5000 litre olmazsa ihaleye giremezsin. Dolayısıyla Türk Hava Kurumu buradan eleniyor.
100 litreyle, evet.
Şimdi 100 litreyle Türk Hava Kurumu eleniyor.
Evet.
Hadi ihale yaptın, hadi yaptın. Türk Hava Kurumu'nu da eledin, en baştan eledin, eledin. Sonra Rusya'dan 3 tane uçak kiralıyoruz. Günlüğü 1.3 milyon lira. Bize kaç gün lazım? 153 gün lazım. 153 çarpı 1.3 milyon lira ne yapıyor? 203 milyon TL. Eski deyişle 203 trilyon yapıyor. Ya kayyumun geçen yıl değil bu yıl söylediği rakamı kabul ediyorum. 35 milyon lazım.
Ve bu arada bir firmadan bahsediyor. Firmanın geldiğini, bu parçaları taktığını, ona 7 yıl garanti verdiğini falan söylüyor. 7 yıl garanti verilmiş, ertesi sene o yerler esiyor. Peki 35 milyon liraya 6 uçağımızı havalandırabilecekken 203 milyon liraya yalnızca 153 gün için biz Rusya'dan uçak kiralıyoruz. Şimdi bunu irdelemek gerekir mi? Tabii bunu irdelemek gerekir. Biz verdiğim bazı şeyler, politikada bazı şeyler veya günlük siyasette bazı şeyler konuşuluyor. Bir süre sonra eskiyor. Biz onları konuşmaktan vazgeçiyoruz. Biz siyasetçiler de konuşmaktan vazgeçiyoruz. Şu gerekçeyle, ya bu çok söylendi diyoruz. Çok söylendiği için aslında gerçekliğini buz gibi koruyor. Bakın 35 milyon liraya 6 tane yangın söndürme uçağımız yenilenebilecek, kullanabileceğiz. 203 milyon liraya kiralanmış bu uçaklar. Karşılığında gitmesek de görmesek de o ahlat bizim ahlatımız dediğimiz yere saray yapmışız. 740 milyon lira. Ankara'da yapılan Anka Park 750 milyon dolara mal oluyor. Ziraat Bankası Demirören grubuna 750 milyon dolar para ve yani bunu niye söylüyorum bunları? Bu paralar havalarda uçuşuyor. Ama sonuca geldiğimizde Türkiye ile özdeş bir kurum iğdiş ediliyor. Sonuca geldiğimizde fayda maliyette müthiş bir şekilde zarardayız. Sonuca geldiğimizde son 15 yılda Türkiye hava taşıtı kiralamasına ve satın almasına, bu sefer bakın milyonları milyara çıkartacağım.
Hı hı.
Yani trilyonları katrilyona çıkartacağım. Son 15 senede Türkiye hava taşıtı kiralamasına ve satın almasına 5.7 milyar lira para veriyor.
Hı hı.
Ama cayır cayır ormanlarımız yanıyor.
Şimdi evet.
Bugün şu konuşuluyor. Bütün yangınlar birleşebilir mi? Marmaris yok olabilir mi? İçimiz yanıyor. Mavi vatan, yeşil vatan, yeşil vatan yok ediliyor.
Şimdi sevgili Akdoğan, özelleştirilmesi bunun, yani orman yangınlarına müdahalenin özelleştirilmesinin şartnamesini ben de Türk Hava Kurumu'nu bilen iki kişiyle konuştum bugün. Şimdi özelleştirdiğinde belli bir zaman dilimine kadar para veriyorsun o şirkete. Bu ihaleyi alan şirket bir mimarlık şirketi.
Evet.
Ve şimdi bu şirket belli bir parayı aldıktan sonra eğer orman yangını fazla olursa her saat başı üste para alıyor. Kusura bakma, bu yangın ihale, yangın garantili ihale.
Yani bu anlama geliyor bu.
Peki yangın garantili ihale yapanlardan bu yangının neden çıktığıyla ilgili doğru bir sonuç alabilir miyiz?
Yani yangın garantili ihale yani
İlk soru bu.
yok, şu anda habire spekülasyon var yani.
Ve inanın, bakın bu bir hani siyaseten ortaya atılmış bir laf değil. Yeşil vatanı da korumak istiyorsak, sadece bu yangınların neden çıktığını bilmek istiyorsak bunlardan kurtulmak zorundayız.
Doğru.
Seneye bu tarihlerde, seneye Temmuz'da, Ağustos'ta bu yangınlar yine çıkacak.
Hı hı.
2002 yılında 176 yangın çıkmış.
Hı hı.
Biz haberdar bile olmamışız. Bu zamana şimdi şöyle bir savunma var.
Çünkü 20 dakikada müdahale ediyormuş Türk Hava Kurumu.
Tabii şöyle bir savunma var. Ya bu kadar yangın çıktı, hepsini söndürdük, size yaranamadık. Şimdi bir burada oldu diye mi hemen aramız bozuluyor? Ya bu böyle bir şey değil. Bu şakaya gelir bir yan yok. Her yer. Seneye bu zaman bu yangın yine çıkacak. Bakın yine çıkacak. Niye? İklim değişikliğinden çıkacak. Küresel ısınmadan çıkacak. Doğayla baş edemediğimiz için çıkacak. Çıkacak.